Merhaba arkadaşlar, bugün Pragmatic Play'in en popüler slotlarından biri olan Gates of Olympus binin geliştirilmiş versiyonuna bakacağız.
Ve eğer siz hayranlarıysanız.
Yeni versiyonda oyunu daha da heyecan verici ve tahmin edilemez kılan X bine kadar daha yüksek çarpanlar ortaya çıkıyor. Oyun, sembollerin makaraların herhangi bir yerinde çıkabileceği scatter ödemeleri mantığıyla çalışıyor. Herhangi bir yerde makaralarda kazanmak için sekiz tanesini toplamanız gerekecek. Bu sırada onlar kaybolur ve yerlerine yenileri düşer. Dikkat etmeniz gereken şeyler var çünkü bu size ekstra kazanma şansı sağlayabilir. Ayrıca burada şöyle bir şey var.
Ün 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 büyüt kalçayı.
Bu scatter'ların düşmesi size süper oyun şansı tanıyacak. Evet, bu en havalı özelliktir. Olası kazanmanız artı bin, bunu unutmayın. Ayrıca süper oyunu buradaki düğmeye basarak aktif hale getirebileceğinizi unutmayın. Bu arada geliştiricilere selamlar. Bakın, ek bonuslar hala geçerli. Vay be, kim ödül kazandı orada? Hadi açalım.
Ve başladı.
En havalı özellik her an ortaya çıkabilen ve her turun sonunda toplanabilen çarpanlar. Ve evet, bu versiyonda çarpanlar etkileyici değerlere ulaşabiliyor. Bin katına kadar ama sık sık çıkacaklarını beklemeyin. Bu oyun çok yüksek risk seviyesine sahip. Yani kazançlar seyrek olabilir ama büyük olabilir. Haydi devam edelim. İşte scatter'lar karşımıza çıktı. En ilginç kısım ise eğer dört veya daha fazla scatter sembolü toplayabilirseniz bonus turları başlar. on beş ücretsiz dönüş alacaksınız. Bu dönüşler sırasında makaralarda çıkan her çarpan toplam çarpana eklenir ve bu çarpan tüm sonraki kazançlara uygulanır. Bu da muazzam ödemelere yol açabilir. Ne dersin Zeus dede, elini kaldırıp bize bonus verir misin? Bir diğer harika seçenek ise bonus satın almak. Hadi öde. yüz kat bahisle ücretsiz dönüşler turunu hemen etkinleştirebilirsiniz. Eğer hemen bu kadar harcamak istemiyorsanız ama bonus şansını artırmak istiyorsanız anti-bet özelliğini kullanabilirsiniz. O, bahis miktarınıza ek yüzde yirmi beşlik bir artışla bonusun tetiklenme olasılığı iki katına çıkar. Gates of Olympus bin orijinalinin en iyi versiyonu ve daha yüksek çarpanlar ile artırılmış risk seviyesi sunar. Eşsiz bir oynanış sunuyor, kademeli ödemeler ve bonus çarpanlarıyla. Eğer orijinali hoşunuza gittiyse ve daha fazla büyük kazanç fırsatı elde etmek istiyorsanız bu tam size göre.
Bu sürüm.